Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bursa programı kapsamında Vali Yakup Canbolat'ı ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ı ziyaret etti. Daha sonra AK Parti İl Başkanlığı'na geçen Dönmez, burada yaptığı konuşmada sanayi, tarım ve turizm kenti Bursa'nın son yıllarda bölgede yıldızının parladığını belirtti.
Bursa özellikle son yıllarda bu bölgede yıldızı parlayan kentlerimizden birisi. Hem sanayi kenti, hem tarım kenti, hem turizm kenti baktığımızda böyle çok farklı alanlarda ülke genelinde ilk sıralarda üretim ve hizmet kalitesini ispatlamış, kanıtlamış bir kentimiz. Nüfus itibariyle de artık bugün üç buçuk milyona neredeyse gelen bir kentten bahsediyoruz. Büyük bir şehirden bahsediyoruz.
Hızlı kentleşmeden ve yasadan dolayı bazı mahallelere doğalgaz götürülemediğini aktaran Bakan Dönmez, eksik kalan mahallelerde de çalışmaları tamamlayacaklarını dile getirdi.
Kentleşmeden kaynaklı bazı mahallelerde yasadan da biraz engel çıkarak bazı mahallelerimize doğalgaz altyapısını götürememiştik. Nitekim seçimlerden önce geldiğimizde bu konu bize de iletildiğinde konuyu değerlendirdik. Sayın vekillerimiz de sağ olsunlar mecliste destek verdiler ve kanunda gerekli düzenlemeleri yapmak suretiyle oraya doğalgaz altyapısının da götürülmesi konusunda bir imkan sağlamış olduk. Şimdi gaz dağıtım şirketiyle de görüştük. Belediye başkanlarımız da o bölgedeki, onlar da aktardılar. İnşallah eksik kalan mahalleleri e, süratle tamamlayacağız. Nasıl e, Bursa'nın hemen her yerine doğalgazı götürdüysek e, merkezde şu anda kullanamayan mahallelerimizi de götüreceğiz.
Salgının etkilerinin yavaş yavaş kalkmasıyla dünyada ve Türkiye'de hızlı bir ekonomik toparlanmanın yaşandığını vurgulayan Dönmez şöyle devam etti.
İçinde bulunduğumuz şartlar özellikle pandemiden sonra e, pandeminin etkilerinin yavaş yavaş kalkmasıyla birlikte biliyorsunuz bir ekonomi, hızlı bir ekonomik toparlanma yaşandı tüm dünyada. Benzer şekilde ülkemizde de yaşandı. Bunun bir neticesi olarak da gerek emtia fiyatlarında, gerekse enerji ham madde fiyatlarında, yani petrol, doğalgaz, kömür gibi fiyatlarda bu kuvvetli e, talep artışından kaynaklı büyük fiyat sıçramaları yaşandı. E, bu sadece Avrupa'da da yaşanmadı. Asya Pasifik pazarında da benzer sorunlar var. Amerika'da da var, Afrika'da da var. Ee, biraz önce Sayın Başkan da ifade ettiği gibi, yani geçtiğimiz yıl kırk doların altındaki petrol fiyatları seksen dolarların üstüne çıktı. Geçtiğimiz yıl yüz yüz elli dolar arasındaydı bin metreküp doğalgazın fiyatı. Bu bin doların üstüne çıktı. Elektrik fiyatları da doğal olarak bu kaynaklara dayalı olarak üretildiği için oraya da yansımaları oldu. Ama biz buna rağmen Vatandaşımızı, özellikle dar gelirli hane halkını korumak amacıyla bu e, artan maliyetlerin tamamını yansıtmadık.